Çocuk doğunca neden ilk iş kulağına ezan okunur?
Çocuğun ilk duydukları onu etkilediği için, onun beynini, onun hafızasını, onun kalbini etkilediği için ilk ezan okunur ve kâmet getirilir ki o ilk günden beri Rabbinin en büyük olduğunu, tam ona yerleşsin böyle, Rabbinin büyük olduğunun ve dinin önemi ve bu onun için yerleşsin. Ayrıca bu aile içinde orada bir mesaj var. İnsanlar doğan çocuğa göre onların muamelesi değişir. Hala öyledir. Bir erkek doğdu mu gözleri kabarıyor. Biz büyüğüz. Sanki büyük bir kahramanlık yapmışlar gibi. Kız çocuk doğduğu zaman işte efendim boyunlar eğik oluyor. Allah Allah, kız çocuk doğdu. Dünyada birçok yerde böyle var. Ama Allah-u Teala orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sünnetiyle Allah-u Teala bize şunu öğretmiş oldu ki ne erkek çocuk büyüktür ne kız çocuk büyüktür. Küçük büyük olan böyle. Büyük olan sadece Allah'tır. Sana Allah-u Teala böyle bir şey verdiyse bu sana bir emanettir. Sen bunu Allah'ın bir emaneti olarak yetiştirmek zorundasın. İster erkek ister kız çocuk. Büyük Allah'tır. Bunda senin bir marifetin yok, dünya gelenin de bir marifeti yok. Ve bu mesaj var. Ezanın okunmasında ve ikametin okunmasında.